Şimdi bu yurt meselesiyle alakalı tabii ben birkaç gündür de sosyal medyada özellikle bangır bangır bağırıyoruz. Yani bunu zaten Allah'tan babası da sonradan biliyorsunuz son gelişmeyle çıktı. Dedi ki kardeşim bizim yüzümüzden bütün cemaatler, bütün ehl-i sünnet tarikatlar zarar gördü. Biz bundan dolayı utanç duyuyoruz dedi gerçekten. Benim oğlumun etrafında ateist gençler vardı. Onlar oğlumu intihara sürüklediler. Cemaatlerin, hocaların bununla hiçbir bağlantısı yoktur diye özellikle söylemesine rağmen ama maalesef Kaymer hocamız dediği gibi bu artık bir intihar meselesi, yurt meselesi değil. Bu tamamen artık gerçekten İslam küfür mücadelesi. Mesela pavyonlarda, gece kulüplerinde, işte kumarhanelerde, faiz borcundan dolayı, izlediği filmlerden dolayı etkilenip kendini intihar eden, işte Kaymer hocamın da rakamları önemliydi ama yüzlerce insanlar var. Bilanço çok ağır yani. Ama mesela bunlar göze gelmiyor. Bunlar çarpıtılmıyor. Ama ne zaman tesettürlüye, özür diliyorum, açık bir kadına, bir bayan hanımefendiye bir şey olduğu zaman aynı tepkiyle karşılaşıyoruz. Bir de şuna dikkat etmek istiyorum özellikle. Tweetler hep aynı ifadeler. Yani sanki birileri bunları bir merkezden oturup bu nasıl tweet atacağını bile yazmışçasına hepsi aynı merkezden yönetiliyor. Mesela bir saldırı olayı oluyor, bir tesettür vakası oluyor, bir efendime söyleyeyim açık kadına laf atma meselesi oluyor, kadına taciz konusu oluyor. Bunların hepsine üzülüyoruz ama böyle bir şey Twitter'a, Trend Topic'e düştüğü zaman bütün sanat camiası, yani istisnalar farklı, kaideyi bozmaz. Genel olarak söylüyorum, bütün sanat camiası, işte aydınlar, avukatlar, yani işte belli bir parti üyeleri, sizlerce malum, hepsi aynı şey üzerine yoğunlaşıyorlar. Mesela bu olayda, bu Enes Kara'nın intihar vakasında tarikatlar ve cemaatler kapatılsın. Mesela işte başka bir olayda, diğer farklı bir konuda Diyanet kapatılsın. Sonra cemaatlerin kökü kazılsın. Yani hep bir merkezden bir şeye odaklanıyorlar. Burada da cemaatler ve tarikatlar, gördünüz mü işte bunların yurtları gibi bir merkezden sanki bunlar finanse ediliyor. Birileri tarafından paraları veriliyor. Ne bileyim böyle bir şey konuşuluyor şu an. Onu da söylemek istedim. Çünkü üzerine gidilen mesela cemaatler oluyor. Buradan devlet yurtları burada videonun içinde var. Devlet yurtlarından da şikayetçi olduğunu söylüyor. Mesela eğitim sisteminden şikayetçi olduğunu söylüyor. Enes Kara'nın kendisi söylüyor bu olayda. Ama Milli Eğitim'in üstüne kimse gitmiyor. Diğer tarafta ben zaten ateistim. 3 yıldır da Müslüman değilim. Ateist olarak yaşıyorum diyor. Bu konuda Ateizm Derneği var. Kuruldu 2 sene önce. Bu derneğin üzerine kimse gitmiyor. Yani burada gerçekten Bunu aklı başında bir genç bugün sağcısı solcusu oturup düşündüğü zaman burada bir olay var yani. Ve her olayda da ehl-i sünnet camia ve cemaatler, hocalar, tarikatlar, işte Diyanet, bütün İslami muhafazakar kesim veya kurumlar, kuruluşlar bu konuda kurban kesiliyor. Bu konuda günah keçisi, özür dileyerek bunlar oluyor yani biz oluyoruz. Bunu inşallah ifade etmek istiyorum. Bu Enes Kara olayında söylenecek gerçekten çok fazla şey var. Ama elhamdülillah bu sefer biraz daha özellikle İslami kesim, muhafazakar, mütedeyyin dediğimiz insanlar bu konuyu biraz daha üzerinde olsun, nebze olsun durmaya çalıştılar. Ve gerçekten herkes bunu açık bir şekilde ortaya koydu. Yani burada bir de şöyle bir detay var. Bu video intihar olayından ne zaman önce çekildi biliyor musunuz? Tam 1,5 ay önce çekilmiş. Yani bu videolar intihar ettiği gün, ertesi, önceki gün falan değil. 1,5 ay önce çektiği videolar ve 1,5 ay sonra bir intihar olayı var. Yani belki de hiç bu olaylarla, videoyla alakası yok. Bambaşka bir konudan intihar etti yani. Belki örnek veriyorum, kız arkadaşından dolayı intihar etti yani. Yani bu da bir programlanmış gibi geliyor bana.
Hocam
Bu da ayrı bir olay yani.